Yıldızları'nın da kurucusuyum bu ara.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Türk Hava Kuvvetleri'nde yaklaşık yirmi bir yıl Hava Kuvvetleri, yirmi beş senede sivil havacılıkta, toplam kırk altı senenin üzerinde e, havacılık içinde, evet, olarak yani uçuyorum.
Görev yapmışsın. Maşallah. Ülkemize faydalı bir insan.
Hala da uçuş, bir uçuş okulunda öğretmen olarak devam ediyorum. Ben iki sene oldu işte, yaklaşık bir buçuk seneyi geçti. Bu cihazı kullanıyoruz, arıtma sistemini. Şimdi kendisine de e, güzel e, dileklerimi iletiyorum. Hep böyle başarılı, dürüst olmalarını hakikaten.
Önemli.
Bu e, çok güzel bir şey ve biz çok mutluyuz. Daha önce e, içtiğimiz diğer kullandığımız suları hani kötülemek değil amacımız ama yani e, şişkinlik yapıyordu.
Tabii. Şişkinlik yapıyordu, içemiyorduk.
Soru işaretleri vardı kafamızda.
Temizlik olarak, hijyenik olarak.
E, hijyenik tabii olarak. Biz şimdi bu cihazı kullandığımızdan beri çok mutluyuz, memnunuz ve e, suyu su gibi içiyoruz. <laughs> Yani çocukluğumuzdaki su tadında içiyoruz. Bu maskelerden de biraz rahat olmuyor ama konuşma.
Olsun, olsun. Biz ben de teşekkür ediyorum.
E, ben kendilerine teşekkür ediyorum. Evet.
Rabbim de beni size mahcup etmesin.
Sağ ol, amin cümlemiz. <laughs>
Yengem de hassas çünkü temizlik konusunda. Teşekkür ediyorum. Atilla, soy isim neydi?
Evet, sağ ol. E, Konukman.
Teşekkür ediyorum Sayın Komutanım.
Konukman. Evet, sağ ol.
Teşekkür ediyorum.